Dostlar hepinize selamlar, ben Carl. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Dostlar hatırlarsanız dünkü attığımız videoda totalde 28K UC'nin hepsini 8 tane geliştirilebilir silahlı sandığa hepsine teker teker bastık. 28K UC orada çöp ettik. Ben direkt videonun yorumlarına baktım. Yorumlarda şey diyen olmuş.
Abi niye bana basmadın falan yani.
Öyle bir şey, öyle bir şey. Adamlar demiş ki ya kardeşim senin 28K UC'n var. Gidip niye özel sandık açmıyorsun demiş. Ya bizim de biliyorsunuz hesapta zaten silah yok. Ya 2 tane M4 vardı, 2 tane SKS, bir tane SCAR-L vardı.
Şimdi bu gençler ne yesin? Yar.
Ya baksana şimdi dolu dolu oldu. Ama merak etmeyin, kendi cebinden UC alaraktan sandık yerindeki özel sandığa teker teker çatır çutur basacağız. Arkadaşlar size çok mantıklı bir şey anlatacağım. Hatırlarsanız biz buz AKM'yi çıkarttık ama öldürme mesajına kadar getirmedik. Bana niye demiyorsunuz lan? Burada 7 seviye öldürme mesajı, bir de üstüne yağma sandıklı AKM varmış ya. Şimdi şey düşünüyorum. Ulan şimdi biz bu 10K UC'yi gidip de şu 8'i sandığa basarsak 9 tane malzeme çıkartacağız da vesaire vesaire de cehennem ateşi AKM'yi çıkartırsak tamam, AKM'miz hazır. Zaten bir eksik olan oydu. Üstüne bir tane de ya distopya ya da melek kanatları ya da şuradaki şeytan kanatları setini alırsak konumuz kilit. Hem hayalimizdeki seti almış olacağız hem de basamadığımız AK'yi aradan çıkartmış olacağız. Bence çok mantıklı.
Şu uzaylı seti var ya, o daha güzel bence ha.
Bu mu?
Evet.
Yok be abi. Uzaylı mı?
Ne lan bunun adı?
Evet, bravo bravo. Max Savaş'ta vallahi helal olsun.
Ya oğlum ismini bilmiyorum ki ben ama güzel set.
Sana bir şey diyeyim mi abi? Maskeye de gerek yok. Distopya tamam. İkincisi olarak da melek kanatları. Üçüncüsü olarak da şeytan kanatları. Bu üçünden biri çıksın. Okey, bitti. Bu üçüne razıyım. Üstüne bir de şu AKM'yi versin. Vallahi daha da bir şey istemem ya. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden ricam videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şuradan da bakın bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olabilirsiniz. Şu videoyu da en az bak en azından 10K like'ımız var.
Ne oluyor lan? He?
O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Gelelim hemen özel sandığımıza. Hüsrana uğratmaz ya. Şöyle ilk teklimle başlıyorum. İlk tekliden düşünsene, veriyormuş bir de. Veriyormuş bir de. Geçe bastım.
Tüylerim diken diken oldu.
Tamam tamam. Güzel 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 başladık.
Bu bence güzel bir başlangıç. Vallahi gelir ha.
Güzel güzel. Bir tane daha tekli atıyorum. Ondan sonra iki tekli bir onlu yapacağım. Ondan sonra geçe açıp böyle teker teker yapıştıracağız. Zaten UC'miz az. Ama şimdi UC miktarı az olunca demeyin oğlum hiçbir şey çıkmaz diye. Bir AKM çıksa bir de o 3 setten bir tanesi çıksa tamam. Bizim için yeter. Allah bereket versin, daha ne olsun ki. Evet. Evet.
Video başlığı.
Bravo.
Video başka şey kardeşim.
Gümüş parçası yapıyoruz.
Fakir YouTuber'ın 10K UC ile bütün ama banlanacak hiçbir şey yok.
İmtihanı am.
Hiçbir şey yok çünkü
Evet abi.
Yo,
bunda.
Evet.
banlasın yine ya.
Baksana abi hiçbir şey yok. Hani neyi banlayabilirim ki? Sendeki adam bir tane eşya yok.
Bak mesela
Aa varmış 1 2 3. Lan var.
bir de tava var yukarıda. Tavayı banla lan.
Tamam bunları boş ver abi. Tamam al tavayı banlayayım. Şunu da banlayayım.
Şey dedi abi.
Tamam bu çok gereksiz. Tamam dedim abi. Ah, diğerlerinin hepsi lazım çünkü. O zaman şöyle diğer onlumuzda hızlı bir şekilde yapıştıralım. Haydi kardeşim ne verirse lazım ya. Artık beyaz mumyadan sıkıldım, bıktım ya. Belediye dağıtmış gibi herkesin üstünde var ya. Ya dön. Ananı avradını, sana bir şey diyeyim mi? Bu sandıktan bak biz bir bok alamayacağız var ya. Aa yazıyorum buraya ya. Ya şöyle verse bir set var ya.
Zorlayacak sanki.
Zorlayacak değil abi, sokacak sanki de. Dur bakalım hayırlısı. <laughs> Dönüyor. Evet. Bugünkü menümüzde ne var?
Paşa.
Vallahi sokuyor şu an PUBG Mobile. Vallahi helal olsun. Bu arada arkadaşlar şöyle bir info geldi. Tencent'in UC'leri bitmiş. Oy, ananı satayım.
O
Oo.
Şaka yapıyorsun.
Tekte geldi.
Oğlum nasıl lan?
Evet evet evet. Ya kardeşim ya tam da Tencent'e laf atarken var ya. <laughs> Çok iyi. İstedim bu ya. Abi gönderdin.
Oğlum.
Cehennem ateşi AKM'yi çıkarttık. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Neymiş, 9 tane malzeme kasacağız da gideceğiz şu buz AKM'yi fullleyeceğiz ya edeceğiz ya. Hiç gerek kalmadan AKM'mizi hazırladık. Ölüm mesajına tekrar bakmak istiyorum. Abi çok iyi bu arada, çaktırma, sus sus. Abi baksana daha ne olsun ya. Daha ne olsun ya. Çok iyi çok iyi, tamam güzel başladık.
Çok iyi geldi. Çok iyi geldi.
İnşallah nazar değmez. Arkadaşlar şimdiden hala like atmayan varsa hemen videoya bir like atsın. Ben de şöyle bir tane onlu yapıştırdım. He, ne diyordum? En son Tencent'in UC'sinin bittiğini anlatıyordum. Neyse dur. Ananı avradını ya.
Tamam, moral bozmaya gerek yok.
O yüzden 3 haftadır bize UC gelmiyor. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Haydi bakayım. Bir tane set verecek bak. Geriye bir tane set. Ananı avradını.
Hadi.
Tamam başlık da yok ha.
İyi.
Bu yok ha. Bakayım. Yok çok iyi çok iyi tamam.
Güzel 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 geldi.
Fena değil.
Güzel güzel gayet iyi. Ulan RP açmadım daha ya. <laughs> Ananı avradını. Gönder bunu. Yapıştırdım bir tane daha. Haydi oğlum.
Bari UC'leri bitirmeden de bir tane RP açalım ya.
Haydi. Vallahi UC'ler bitmeden bir set çıkarsa direkt RP açarım. Gel aç, gel aç lan gel. Hadi bir tane de sen var hadi. Mavi Allah korusun oğlum çıkmasın. Ben onu hiç sevmiyorum ya.
Bence çıksın ya.
Yok abi vallahi çok kötü. Ha karışmam. Kastı. Kastı geliyor.
Mavili set gelecek ya da o
Geliyor. Gel.
Ben giyerim onu ya.
beyaz set gelecek.
Abi ben giymem. Çok kasıyor. Evet. Bak.
Bir tane daha vurayım lan.
Şöyle bir taktik var. Bekle. Kapattım. Tamam dedi. UC'ye bastım. Kapattım. Vur bir tane. Haydi oğlum. Eğer ki bak distopya çıkar tümü veriyorum. Bu kadar net. Şimdi bunu dedik ya mavilik.
Ha, götünü vermeye amma ben. Allah Allah.
Abi böyle deyince çıkıyor der ki ananı satayım ya.
Allah Allah. Aa,
Yapma işte bunu ya. O değil de taktik iş yapıyor, fark ettin mi?
az kaldı. <laughs> Göt elden gidiyordu oğlum.
Bir set çıksa tamam okey. Vallahi okey. Yeter ki bir tane set versin ya.
Burada. Ananı satayım. Şimdi yavaştan bir geçişlere başlayalım. Bir tane tekli vurdum. Buradan geçi açacağım hemen. Ananı satayım.
O siktir.
Ne?
Siktir.
Ananı avradı.
O abi şaka mı koyayım?
Oğlum kimseye çıkmıyordu lan.
Oğlum ne yaptın?
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Tek de geldi.
Ananı evet evet evet.
Yasin.
Sana bir şey diyeyim mi?
Göt elden gitti Yasin.
Hayır abi, o bunda değil, o bunda değil. Diğerindeydi, diğerindeydi.
Ya.
Ananı. Hayır, AKM'yi 60 UC'de çıkardık. Ondan sonra Distopya'yı 60 UC'de çıkardık. Adamlar bunun için 40-50K UC basıyor ya. Ya ananı avradın, bu gerçek mi ya?
Oğlum sen nasıl?
Gönder gönder gönder. Abi ananı avradını, dur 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 dur.
Oğlum çok iyi lan.
Gel buraya, gel buraya.
Giydin onu, giydin.
O s**tir çok güzel duruyor ya.
Eyvah.
Oha, set acayip çok güzel.
Doh üzgün.
Vallahi 90 aldı abi. <laughs> Ama adam haklı bir yandan ya.
Allah.
Neyse, nerede Muşsi, nerede onun abi? Dur, elim ayağım titriyor. Nerede o? Heh, bu mu?
Bir yazıyor.
Ay! Döne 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 döne.
Oğlum sen ne yapar?
Güzel. Vallahi hiçbir zaman geçli vurmayalım ya. Vallahi var ya, 60 UC'den devam edelim biz ya. Sarıyor vallahi sarıyor. Vurdum bir tane daha.
Aynen aynen.
Çok iyi, çok iyi.
Var ya herhalde ha.
Vallahi en şanslı kutumuz ya. Maşallah maşallah.
Yemin ediyorum benim hiç umudum yoktu.
Kastı.
Ben dedim ki 10.000 UC çöp olacak. Bak basacağız çöp gelecek dedim.
Bu arada Distopya'yı da banlayabilirim. <laughs> Banlıyorum abi.
Bana <laughs>
Banladım, banladım, banladım. Okey.
Adamdaki lükse bak ya. Distopyayı banladı direkt.
Oo, melek kanatlar da çıksın vallahi yeter ya. Daha da bir şey istemiyoruz. Hadi bismillah. Vurdum. Huh.
yok artık.
Haydi oğlum. Bir tane daha destansı versin. Daha da bir şey istemiyorum ya. Aa evet, o boynuzu da versin ya. Abi şuradaki boynuz çok güzel değil mi?
Evet o çok çok iyi. Harbiden.
Şuradaki nerede oğlum o boynuz? Bunu versin ya.
Bak bak.
Odam yok. Oğlum hesapta hiçbir şey yok lan. Ana. Haydi oğlum. En azından bir şey daha versin de şu RP'yi de açalım ya.
Teselli ödülü geldi. Jort.
Evet, George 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 sıçıyoruz.
Allah.
Bir tane geçti, onlu vuruyorum. Bekle, o zaman bir tekli vurdum. Geç açıyorum derken bir tane daha <laughs> destansı vermesi yok mu? Yok yok.
Oğlum biz bundan sonra kutuları cuma günleri açalım lan.
Vallahi cumadan cuma. Cumadan cumaya artık kutuları açıyoruz arkadaşlar. Vurdum bir tane. Çöp. Ne çıktı? Bu var mıydı? Yoktu. Okey okey. Şimdi kapat burayı. 41 level oldu. Çok iyi. 1. Tamam lan dur. Şuradan da 2. Burayı kapattım. Bir tane 10 yapıştırdım. Ay ananı koyayım ya. Gir abi buraya. Kapat burayı. Bas buraya. Tak vurdum bir onlu. Ver ver ver. Şuradan şunu ver ya. Şunu ver. Vallahi bir şey istemiyorum. Bu arada son.
Aynen onu da alıp gidelim oğlum, hiç uğraşmayalım ya.
Aynen son 1K UC'de duracağım. O yüzden şöyle tekleri yavaş yavaş patlatıyorum. 1 2 3 hop 4 5. Lan içime bir şeyler doğuyor ama 6. Ananı satayım. Tamam neyse, sıkıntı yok ya. Şunu da hatta geçsiz vuracağım. Bekle, bir tane şöyle yapıştırdım. Geç kapattım. Hop yapıştırdım. Haydi oğlum. Haydi. Yaptın o sporu bize.
Bunda da gelirse artık yok artık ya.
Ve sana şöyle bir şey anlatayım. Biz dün gece... Dur dönsün dönsün dönsün. Ananı avradını. Soğutmayalım burayı. Ben önce hızlı bir şekilde RP'mi bir açayım. RP'yi nasıl açıyorduk lan? Ha, buradan. Hiç gerek yok. 360'lık açıyorum abi.
Aynen zaten Clash ya.
Zaten aynı. Lan açsana.
Elit paste. Plus'a tıklama salak.
Tamam. Şunu şöyle satın alalım. RP'yi de aradan çıkartmış olduk. Çok iyi. Tamam ver bunları. Ver ver.
Aa, buradan önce gelir onları da tık basarız.
Okey okey. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen şunları da alalım. Bu arada hesabı da yavaş yavaş destansı gösterişe doğru çıkartıyoruz. Sana şimdi bir şey anlatacağım Savaş abi, inanmayacaksın. Biz dün Boz abiyle birlikte ne yaptık biliyor musun? Boz abi dedi ki oğlum gel dedi, sana göstereyim, bu sandığın dedi şansı yok dedi. Gitti 8100 UC yükledi hesabına. Ondan sonra açtı açtı açtı. Sadece 8100 UC Distopya'nın maskesini verdi. Daha da hiçbir şey vermedi. Ama bana da çıkarken şey dedi. Sen gene de dene, senin şansın yaver gider. Ben daha ne isteyeyim ki? AKM'yi çıkarttık.
Harbiden lan.
Distopya'yı çıkarttık. Üstüne şimdi bak şeytan boynuzu da geliyor. İzle izle izle. Ops vurdum. Haydi oğlum.
Oğlum biz ne istesek aldık lan, hani desem ki onu istedik diğeri geldi falan, o da değil.
Haydi. Şu an bunun fazlası ekstraya giriyor. Ha şimdi geldik teklilere. Haydi oğlum haydi. Yaptın o sporu bize. Eğer şuradan da bir tane bir şey çıkartırsak var ya, daha ne isteyeyim ki ne.
Direkt direkt net infolarla hepsini aldık ya.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Yaptın o sporu. Yaptın onu. Tamam daha da çıkmadı. Yeter yeter yeter. 10K UC görebileceğiniz en iyi sandık açılımı diyebilir miyim? Diyebilirim. Abi daha ne olsun ya. Millet var ya şu set için 40-50K UC basıyor. 100K UC basan var ya. İstediklerimiz buydu zaten. Distopya artı AKM. Daha da başka bir şey istemiyorduk. Çok güzel açılım oldu. 10 numaraydı. Hocam bu AKM atölyede gözükmüyor değil mi abi?
Ha, aynı şey gibi, UMP gibi.
Gözükmüyor değil mi? Anladım. İstediğimiz her şeyi aldık. Bizim amacımız tabii insanoğlu arkadaşlar. Gözü doymuyor. Bizim amacımız ekstra olsun. Ama daha ne olabilir ki ya? 10K UC'dan 10K UC. Şu boynuzlar falan çıksaydı iyi olurdu da. Onu da ayın birinden sonra olur da Tencent UC'lerini böyle toplu bir şekilde alır da bize UC yollarsa tekrar bu sandığa deneriz. Hem AKM'yi aradan çıkarttık hem de seti aradan çıkarttık. Daha ne olsun ki ne ya?
Şimdi bana 15K'ya çıkacağını bilsem yemin ediyorum direkt yüklerim.
<laughs>
Bak yemin ediyorum ben.
Ya abi vallahi var ya adamlar kaç K UC basıyor ya.
Şu.
Şunu şöyle şunun yerine taktım. Oy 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 kurban olurum sana. Bu arada çantayla da iyi gitti ha, fena değil.
Fakir çantası ama olsun iyi gitti yani.
İyi gitti iyi gitti. Bir tavaya da el atarsak 10 numara. O zaman arkadaşlar bunun şerefine hızlı bir şekilde bir gameplay atalım gelelim. Tekrardan hepinize selamlar arkadaşlar. Distopya seti artı cehennem ateşi AKM'yi denemenin zamanı geldi. Oğlum ben niye o kadar bok...
Adam indi.
Oo ben oraya inmeyeceğim ha. Ben evlere indim. Tamam.
Ben
Evleri al evleri.
Ah, Savaş abi çalma.
yanındayım.
Oo M24 tam tek atarım. Sıkıntı yok.
Aa, adam arabaya da gidiyor.
Sıkıntı yok, gidemez. Vallahi gitti.
Bak yanımızda biri var.
Demek ki adam gidip.
Burada adam bak.
Watch out!
Yasin burada.
Marked a location.
Vurun.
Nerede abi?
Silah salayım mı?
Sana bir şey değil mi? Silahım yok lan.
Al al. Yasin al Yasin.
Ver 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 ver. Oo AKM. Oo sarar sarar. Thank you. Tamam.
Lan duvar arkası yedi.
Tamam 1 vs 1 vs
La!
Duvar arkası yedi.
4 geliyor. Oo. Evet. Helal lan.
Kanka ya. Biraz acımıyorum.
Tamam aldım onu. Hop çektim bunu.
Bende can yok ya.
Tamam sıkıntı yok. Daha önden biri daha gelecek. İzle şimdi.
Oğlum 2 de siz zaten 2.
Bak.
Adam 12.
Oy!
Oy!
İşte bak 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 bak. Ya bunlar basit arkadaşlar. Bunları biz her zaman yapıyoruz ya. Refleksi kes. Sesi duydun. Gel buraya. Gel gel. Duydum, adam gördüm. Adam gördüm. Şimdi bak cehennem ateşi AKM nedir? Hop gördün. Hemen yerde. Hop sol tarafa bakın. Üf. Bu niye cover aldı? Bir dakika. Burada net adam var. Sana bir şey diyeyim mi? Bu eleman yatıyor olabilir ha. Ağır yatışta olabilir.
Ya o de içeride de var ya. Arka, gel kutuyu bir açalım ya.
Oğlum dikkat et he. Tamam bu temiz. Hemen şuradan kutumuzu da açalım. Abo. Bu neymiş lan? Bu neymiş lan?
Bize araba lazım.
Ver. Ver ver ver. Oh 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 oh. Avuk mavuk. Kanka avuk var. Almadım avuku.
Arkadaşlar şu Stelber'ın altında kaldırma yeri var ya, orada da adam var ha, haberiniz olsun.
Heh. Aa bir dönüştü.
Adam var.
Ay aynısının bir benzeri diyebilirim ya. Sana bir şey diyeyim mi? Güzel. Güzel güzel. İki oyuncu kaldı. Abi biz direkt buradan çıkacağız ya. Direkt çıkacağız. Hemen hızlı bir şekilde şuradaki sandığı da açalım. Ops ups ups. Ver şunları ver ver. Kanka hiç beklemeden çıkalım ya. Tutacağım onu. Lan nereye gidiyorsun? Abi de var ya sıkmaya çalışmıyor mu? Ulan sabahtan beri seni arıyoruz ya. Abi loot yaptıysanız direkt dışarıdaki elemanlarla oynayalım ya.
Duvarda.
Arkadaşlar AKM'yi siz tam göremediniz değil mi?
Marked a location.
Ben size göstereyim hemen. Şöyle bak. Hop. Bak headshot direkt gitti ya, bak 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 dönüşümü art sol tarafa bakın bir de hemen hızlı bir şekilde. Yani daha ne olsun ki?
Bir kişi daha var. Oturduğu şeyde bekliyor. Samanlıkta.
Gördüm.
Bak gördün mü? Gelsene soldan oynayayım mı?
Bekle. Alacağım ben onu. Hop bunu aldım. E gene aynı adam. Diğeri nerede? Oğlum buna lan birini vuruyorsun diğeri geliyor, diğerini vuruyorsun diğeri geliyor. Bu ne lan, bu ne lan? Tamam çok iyi. Abi bence artık beklemeyelim vallahi çıkalım. Ömrümüz burada geçiyor ya.
Dur.
Geliyorum şimdi.
Bir diğeri lootladı.
Birisi hangar arkası, diğerisi içinde.
Oğlum bir olması lan niye uçmuyor?
Sesi verdim bilerek. Sen arkadan da bot geliyor.
Ben de yedim.
Onu da vurursun sonra.
Tamam bunu vurdum. Botu da vuracağım.
Aa, aynı lavuklar.
Bir tane de içeride.
Yedi içeride.
Tamam, bunu da vurdum. Diğeri nerede? Yukarıdaki bot nerede?
İyi.
Bizim geldiğimiz taraf.
Geliyor bu tarafa da.
Arabayla git.
Tamam okey, orayı da hemen uçuyorum. Ben bu Zana'yı yukarıda vurmadım mı?
Evet evet.
Ha bak bot şuradan geliyor.
Marked a location.
Nereden geliyor?
Orada önümde. Önümde önümde. Gel.
Ops, geldim. Şöyle bir AMR mermisini boş harcamayacağım ya. Sonra çok lazım oluyor. Hop, bunu da hallettim.
Şey de olabilir orada.
Yasnaya mı abi?
Kurtarması da olabilir ya.
Çok kalırız.
Ama çok pusarlar. Ev için.
Yok. Çok kalırız. Kill gider.
Dur bir dur dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. O ne lan?
İyi.
Ne gördün?
Arkadaşlar yemin ederim hile değilim ama.
Help!
Render mi atmadı ne oldu?
Oha.
Tamam. Tamam.
Öldü mü?
Beyler.
Bot mu lan o?
Ya bot değil bot. Abi böyle bot mu olur la? AFK'ydı.
Bu iki ekip orada.
Oha bize mi attı?
Yok yok yok.
Bilmiyorum ama.
Gelsin bizim sağ tarafa geç.
Mantarda iki kişi var.
Lan lan önümüz önümüz.
Aha. Sen de.
Tamam aldım onu.
Tamam.
Aldım onu. Karşıya geçiyorum.
Ha, gelsin bir gelsene.
Karşıya geçiyorum kanka, bekle.
Gel gel. Seninki orada hala.
Help!
İyiyim de.
Yukarıda mısın sen?
Body'si var.
Kötü oldu Savaş abi o araba.
Size
Tamam çektim kilimi.
Ben aldım arabayı.
Çektim kilimi. Çıktım geri.
Tamam biz değil.
Sis atıyor bu salak. Tamam, sıkıntı yok.
Gösterisi alacağım. Rahat ol.
Mantarda. Savaş abi.
Çıkıyorlar.
Bunlar kaç kişi?
Benim.
Arabayla
Çıkıyor çıkıyor, araba yanıyor bak. Vurursun.
Ay ananı satayım. Düştüm düştüm düştüm.
bunlar kaç kişi? Biz bunları arabayla alsak mı?
Hızlı çıkın abi.
Bir arkası dediğin gibi sıkıntı çıkaracak yoksa.
Nereden sıktı bana onu görmedim bu arada.
Şuradan.
Abi çıkın geri, çıkın geri, geldim geldim. Çık çık çık. Adam atladı, aldım bunu. Oyda güzel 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 güzel. Çok iyisiniz.
Ver.
Çok iyisiniz. Ananı avradın, bir kolsuzluk yapmışım şurada AMR'li. Yani anlatsam dersiniz ki.
Az siktir bak.
Şu sağ tarafa alsak nasıl olur?
Fight atıyor, fight atıyor onlar, fight atıyor.
Dur.
Önü alsana, önü.
Bence girelim.
Direkt önü.
Kayaya bırak
Marked a location.
Ay.
bizi.
Aynen burayı aldım.
Aynen.
Aa arkadan biri AMR deniyor ya.
Yemin et nerede?
Şurada şurada. Yok yok onların arka tarafı.
Marked a location.
Ayakları görünüyor bak, sıksana.
Marked a location.
Nerede?
Marked a location.
Yok kanka, AMR mermi. AMR tövbe etmiş ya, mermi geçirmiyor.
Ben
Tepeye mi alayım?
Aynen sol.
artık öl be ya.
Şu adam vuralım ya. Şuradaki adam vuralım. Soldaki adamı.
Öyle yapacağız dur.
Yeter ya, illallah ettim, Allah çarpsın ya. Yok ben bir de AMR de kullanmayacağım bu arada. Adama hayır.
Önümüzdeki eğimin alsın.
Ben biri Uaz'la gitti.
Sağdaydı, sağda. Adam sağdaydı.
Sağda mı?
Evet.
Çok sıkıntı ya. Dümdüz burada.
Bu arada çok kötü yerde durduk ha.
Harbiden ha. Buradan bir kaybolak mı geri?
Aracı al, aracı al. Adam sana bakacak. Aracı al.
Sizin adam bu muydu? Beni çekti bu ya.
Oyna. Devam et, devam et. Aynen.
Eve geçiyorum ya. Öleceğiz yoksa.
Siz niye yerinizden ayrıldınız?
Aa çok kötü.
Alan sizdeymiş.
Kanka yo yo, biz gene geçeceğiz de ya. Yemin ederim var ya, yok ya. Ananı satayım ne?
La arabaya bak.
Cenabetlik var ama. Dur bakalım bismillah. İn aga, in in in. Yok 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 yok. Benim acil ikinci silaha geçmem lazım.
Ne varsa razıyım ya. Dümdüz oyna ya.
Ben bir koşayım.
Dümdüz şu kayaya oyna. Hayır, araç.
İyi ya.
Araca.
Araç, araba direkt patlar. Yanıyor böyle, canı sıfır. Hangi kayaya? Belki bir görmeden bir giderim az bir şey.
Sağ. Sağdaki kaya. Sağdaki. Hayır, sağdaki kaya. Sağ köprü işte. Köprünün sağ.
Oynuyorum.
Oyna sen.
Büyük ihtimalle görmez bura bir tık eğim de. Hayır ya. Sen nereden çıktın? O
Watch out!
Ya vallahi.
da burada. Aa burada.
Watch out!
Ben şunu indirim.
O olmasa var ya.
Samşim. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, ya refleks atacağız ya sıçacağız.
Bence o da alana gidiyor alt taraftan. Basamazsın değil mi?
Dönmez.
Ananı avradını.
Lan be. Lan vallahi alırsın abini.
Ya var ya. Of.
Ersin Üskün.
Dostlar maalesef görüyorsunuz böyle boktan boktan olaylar yaşadığımız için ikinci olduk ama hiç sıkıntı yok. Totalde 16 işimiz vardı. En azından 10k UC hem distopya hem de cehennem ateşi hakemeye çektik ya. Daha ikinci olsak da hiçbir şey fark etmez. Video 10 numaraydı. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 ciddi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.